Selamlar. Bugün yayınlarımda da çokça oynadığım Counterside adlı oyuna birazcık değinmek istiyorum. Oyun globale açıldı ve artık sadece emülatörde ve telefonlarda değil, Steam üzerinden de indirilip oynanabiliyor. O yüzden bugün bir hmm, her şeyini çok derinlemesine girmeden anlatan, yeni başlayan veya başlamayı düşünen oyuncular için bir fikir edinebilecekleri bir video çekmek istedim. O zaman başlıyoruz. Oyunumuzda ana görevler bunlar. İlk önce başlayacağınız, sanırım dört kişilik bir takımla başlıyoruz. Hatta üç de olabilir. Yavaş yavaş karakterler eklenince sekiz kişiye kadar çıkıyor. Oyunun amacı sekiz kişilik ya da işte bir takım kurup düşman ilk başlarda bu hikayelerde P V E, yani bilgisayara karşı, ondan sonra da P V P olarak diğer insanlara karşı da mücadele edebileceğimiz bir takım kurma ve hikayede, görevlerde ilerleme amaçlı. Yukarıda görülebildiği gibi kredimiz var. Bu bedava oyuncuların, yani free to play diyebileceğimiz, para yatırmadan elde edebileceğimiz oyun kuru. Ben de görüldüğü gibi bolca var. Bu enerjimiz Ethereum diye geçiyor. Ethereum kullanarak görevler ve diğer şeyleri yapıyoruz. Bu info adı verilen, e, bununla çok şey yapabiliyoruz. Örneğin supply operation'lara girebiliyoruz bunu kullanarak. Shop'tan bir şeyler alabiliyoruz. E, ya da karakter gelişiminde galiba istiyordu. E, yetenekleri geliştirirken mi? Hmm, bir, çoğu yerde kullanılan bir info. Mesela ona gerçi şeyde ileride değinirim. Dive'lara falan girerken de bu kurdan kullanıyoruz. O yüzden onu da farmlamak ve tutmak önemli. Bu quartz bizim oyunun da verdiği fakat nasıl diyeyim özel bir kurumuz. Parayla satın alınabilen. Daha doğrusu admin coins gibi değil ama yani hani gacha coin'i diyebiliriz. İşte bunlarla yine shop'tan alışveriş yapabilirsiniz. Karakter çağırmak için bunu kullanabilirsiniz. Ya da marketi yenileyebilirsiniz ki bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle yeni oyuncuysanız on beş quartz karşılığında marketi yenileyebiliyorsunuz ve bunu günde beş defaya kadar yapabiliyorsunuz. Burası önemli. Bence yapın çünkü krediyle mesela beş yüz quartz'lık bir şeyi krediyle alabiliyorsunuz eğer şanslıysanız. on beş quartz verip beş yüzlük bir şey aldığında zaten doğrudan kâra geçiyorsun o gün için. Ki bunu beş defa yaptığını düşünün. Belki bin beş yüz iki bin quartz'lık ödeyerek alman gereken şeyi krediyle alabiliyorsun ki bolca kazanılan bir şey zaten.
Evet, tek tek bunları hızlıca geçeyim. Bu görevimiz zaten ileride göstereceğim bir oyuna girerek. Buradan kredimizi kasabiliyoruz. Ama çok ideal mi? Hayır değil. altmış levele kadar kasılabilir. Yani belli bir seviyeye kadar. Ama sonra verdiğiniz enerji bunun karşılığını tutmuyor. Yani bütün varınızı yoğunuzu buraya harcamayın derim günlük. Onun dışında buradan karakter geliştirme materyalleri counter tipi için experience kağıtları, karakterlerinizi bununla seviye atlatıyorsunuz. Karakterlerinizin yeteneklerini bu Prime Training Data ile geliştiriyorsunuz. Bunun bir de sarısı var. Onu da görevlerden kazanabiliyorsunuz. Bu mor, daha çok experience veren bir experience, yani şey kağıdı, geliştirme kağıdı. Ve buradan aslında şuradan gösterebilirim. Bunlar da counter'lar için, askerler için soldier ve mech yani tank. Hmm, bu şey tiplerine de değineceğim. Yani geliştirme materyallerini bu supply operation'lardan toplayabiliyorsunuz. Bunlar craft için kullanılan şeyler. Hızlıca geçiyorum. Bunlar da yine craft'ta ve geminizi geliştirmede kullanılıyor. Prime'ı var, normali var. Buradan karakterleri çağırab-, yani savaştıkça karakter materyalleri toplayıp birleştirip bir tane karakter elde edebiliyorsunuz. Yani çok worth değil başlayanlar için ama ileri doğru benim artık yapacak bir şeyim yok, Ethereum fazla geliyor diyorsanız veya çok sevdiğiniz bir karakter varsa buradan pull-, pulllayabilirsiniz. Bunlar da dediğim gibi aslında önemli bir şey. Bu Covert Operation'ı her gün ilk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi. Ödülleri çok iyi ve bunları size tavsiyem şöyle kullanın. Mesela bir takımınızı yüzlediniz. Şimdi örnekte hmm, burada gösteremiyorum ama bakın gördüğünüz gibi hep burayı üç yıldız yaptıktan sonra, yani üç madalya aldıktan sonra burada yaptığım şey karakterleri değiştiriyorum. Levellemek istediğim karakterleri koyuyorum. Bunların aslında bu takım bu karşı düşman takımına karşı bir şey yapamayabilir. Ama ben artık o madalyayı aldığım için doğrudan skip diyerek, ki bu hiçbir şey götürmüyor, skip diyebiliyorsunuz. Hani hiçbir şey istemiyor sizden. Bazı oyunlarda çünkü belli bir şey vererek bu görev geçmesi yapıyorsunuz. Bunda öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi experience, karakter, bu da karakterler için. Bu bizim hesabımız için, yani ana profilimizin hesabı şeyi, leveli için. Burada kazandığımız kredi ki gayet güzel bir kredi kazandık. iki yüz yirmi sekiz bin sadece üç operasyonda.
Karakter geliştirme kağıtları, craft için kağıt ve bundan e, ship yani gemi parçaları elde ettik ve düşen silahlar, karakterlere verebileceğim silahlar da cabası. Dediğim gibi bunları karakterlerinizi levellemek için kullanabilirsiniz. Mesela kırk altı seviye Roy Burnett. Ayrıca bu operasyonlardan karakterler de düşüyor. Mesela bir diğer anlatacağım şey şu olabilir. Birçok karakter düştü ama bende zaten bir tane var. Bu duplicate, yani birden fazla olan karakterleri ne yapmalıyım? Ona da bir hızlıdan değinirim. Ya aslında çok şey var oyunda. Bir videoda olabilir mi bilmiyorum ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. İsterseniz oyuncu tiplerine değineyim birazcık. Ee, oyunda belli başlı oyuncu tipleri var. Hepsinin burada zaten gözüküyor. Bu Ranger sınıfı. Sniper, Striker, yakın dövüşçü. Bunlar da tank. Zaten kalkan ve gördüğünüz gibi support. Kimisi heal support'tur. Evelynn gibi. Kimisi de karşı takımı debufflarken, yani onlara yavaşlatma etkileri ya da defans azaltması uygularken senin takımına da buff verir. Ayrıca şurada gördüğünüz all, yani bu yerdeki ve havadaki uçan hedeflere hepsine karşı saldırabiliyor. Ama burada mesela bir tank var. Yani bu Striker, Nahara karakteri sadece yerdeki hedeflere vurabiliyor. Eğer takım full uçan bir takımsa ve sizin karakterleriniz full yere hasar verebiliyorsa düşmana sıfır hasar vererek o roundu kaybedeceksiniz. Seviye hiç fark etmez. Havadaki adamı vuramıyorsanız onu öldüremezsiniz ve o bütün takımınızı yavaş yavaş keser. Onun dışında görebileceğiniz gibi S S R ve S R, hatta R sınıfı R ve daha kötüsü N sınıfı karakterler var. Bunları istiyorsanız derinlemesine başka zaman anlatırım. Ama sizlere tavsiyem, oyun size reroll yaptıracak yeni bir oyuncuysanız. Ee, Nahara'yı ben Nahara'yı seçmiştim çünkü çok iyi bir yakın dövüşçü. İlk başlarda oyunun başında tank gelmeyebilir sizlere ya da yani düşük seviye bir tank kullanmak istemeyebilirsiniz. Nahara hem karşıya hasar verirken hem de hasar tutuyor üzerinde. Yani hem off tank diye düşünebilirsiniz. Hem saldırıyor hem hasar tutuyor. Evelynn çok önemli. Eğer yandaki karakterlerden gelirse almaya bakın. Çünkü en iyi healer'lardan bir tanesi. Hatta havada uçtuğu için de bence en iyi healer olabilir.
Bunları başka videoda değinebilirim. Eğer yorum bırakırsanız bize bu karakterleri anlat, hangisi iyi hangisi kötü. Orada devam ederiz buna. Ayrıca oyun size şu önemli kısımları söyleyeyim. Management'tan karakterlerinizi, Manage'e girip de Storage'dan da envanterinizi e, kontrol ediyorsunuz diyeyim, ne diyeyim. Mesela bir tane askerler için geliştirme kağıdı kazan şey kazandık, materyali kazandık. Bunlardan gemi parçaları çıkıyor. Bunları açabilirsiniz. Ayrıca burada mesela şunları saklıyorum. Çünkü hangi karakteri geliştireceğim ileri doğru buradan bir plan yaparım diye bunları henüz kullanmadım. Ama buradan Kyle Wong'unuz yoksa Kyle Wong alabilirsiniz. Gaoyun iyi bir seçim. Shaolin güzel bir sniper. Fakat Stronghold, Titan, Estarossa çok iyi ama sanırım daha ileride güçlenecek çünkü onun için bir şey gelmesi gerekiyormuş. Ki globalde daha yeni olduğu için henüz gelmedi. Ama Gaoyun, Kyle Wong, Shaolin seçerseniz sizi üzmeyecektir. Ama benim tankım yok, Sniper'ım, Ranger'ım çok fazla var diyorsanız Stronghold'da alabilirsiniz. Ha, size oyun bir gemi seçmenizi söyleyecek. Onun için tavsiyem de benim kullandığım, buradan gösterebilir miyim? Bu Gleipnir adlı gemiyi seçin. Çünkü diğer S R gemi sadece galiba Mech sınıfı için. Yani sizin kullanacağınız counter'ları, az önce gösterdiğim karakterleri desteklemeyecek. Sadece eğer ben tank, uçak savar, uçak, helikopter bunlarla oynuyorum, oynayacağım, ben counter'ları kullanmayacağım diyorsanız o zaman diğerini almalısınız. Çünkü o gemi sadece o belli bir sınıfa buff veriyor. Bu gemi ise counter'lara buff veriyor. Atak buff'ı da çok önemli. Mesela bizim counter'larımız yüzde on iki atağını arttırıyor falan. O yüzden Gleipnir tavsiyem. Bunun dışında ana hikayede ilerledikçe World Map diye bir şey açılacak. Buradan işte yaptığınız şeylere göre çeşitli etkinlikler gelebilir şu şekil. Saate göre de belli başlı ödüller alıyorsunuz. Mesela buradan ne gelmiş? Çok başarılı olduğumuz için mesela yüzde yirmi, yüzde altmış, yüzde yetmiş şansla da öyle ekstra ödüller veriyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an şanslıydık. Bize bir tane Exploration çıktı. Bunda full takım savaşıyoruz ve bunu yenersek yirmi üç saat boyunca bir süresi var. T dört materyalleri alabiliyoruz. Bunlar tabii şansa bağlı. En kötü bu morlardan da gelebilir. Ee, counter silahı da gelebilir. Ya da kullanmadığınız zaten yazıyor Mech Weapon diye. Mech Weapon da gelebilir. Mech silahı, counter silahı ya da counter aksesuarı.
Her şeye çok detaylı girmek istemiyorum. Fakat burada gördüğünüz gibi şimdi karakterleri biraz anlatayım. Burada karakterlerin skill'leri var. Ne olduklarına üzerine tıklayıp okuyarak bakabilirsiniz. Ve her seviye atlattığınızda şunlardan bir tanesi açılacak. Mesela benimkisi şu an seviye beş ve tüm şeyler açık. Bu pasif ve özel skill'lerde ve ultide önemli şeyler var. Bunları okuyun. Diğerleri zaten her zaman gibi ya savunmasını arttırır tanksa ya da D P S hasarını arttırır. Ama şu alt skill'ler önemli. Şimdi hepsini tek tek okumuyorum. Bunlar karaktere takabileceğimiz envanterden, bize görevlerden çıkan şeyler. Yeni oyuncuysanız en güçlüleri takmaya çalışın. Çünkü şu ek özellikler uymayacak ya da uydurmak çok zor. Change diyebilirsiniz ama o da bambaşka bir dünya. Ona da şimdi burada girmek istemiyorum. Bunları da mesela artılamak, mesela şu artı dört geliştirmek için Enhance Tune deyip geliştirebilirsiniz. İster auto koyun, ister tek tek koyun. Bastığınızda gördüğünüz gibi gelişecektir. dört, beş, altı kaça kadar kasmak istiyorsanız. Şimdi karakterimizi bunu da göstermek kötü. Seviyesi full olmayan bir karakter seçelim. Mesela Amy. Karakterimiz gördüğünüz gibi otuz iki seviye. Bunlar üç yüz, ya pardon yüz elli experience veriyor. Bu kağıtlar yedi yüz elli ve morlar iki bin yüz. Bunları karaktere verip seviyesini arttırabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Gayet basit.
難しそうだけど、今までよりもっと頑張ってみる。
Limit break dediğimiz olay. Bu da çok karışık fakat hızlıdan değinebilirim. Hatta bence anlatmalıyım. Hmm, çift. Az önce hangi karakterler çıktı? Keşke bilsem. Mesela inşallah bunda vardır. Evet, Limit Break. Gördüğünüz gibi iki tane karakter var. Bunları koyduğumuzda bu Fusion materyali, bu da çok üst seviye oldu. Neyse. Bu R en sınıfı counter'ları, bunun da fullmüş ya. Bunları pek planlamadığım için, videoya başladığım için böyle oluyor. Neyse, duplicate'leri eğer düşük seviyelerde zaten bol bol gelecek. Onları geliştirmede kullanabilirsiniz. Kullandığınızda mesela dört istiyorsa ikiye istiyor, otuz istiyorsa on beş istiyor. Bundan iki tane varsa bu materyaller hiçbir şey istemiyor. Sadece altı isteyerek geliştiriyor. Mesela kaldıralım. otuza dört istedi. Gördüğünüz gibi. Anladığınızı tahmin ediyorum.
Karakterleri böyle geliştirebiliyoruz. Çünkü R sınıfı, N sınıflarını çok ka-, kasmayın. Direkt atabilirsiniz. Hmm, R sınıfları bol bol geldiği için onları limit break yapıp yani yüz seviyenin üstüne çıkarıyoruz. Burada amaç bu. Her limit break yaptığımızda karakter seviyesi iki artıyor. Yani beş defa yapabiliyoruz zaten. Mesela üst sınır yüz. Gördüğünüz gibi şu karakterler yüz. Bunu taktığımda bu materyal beş azalacak. üç tane taktığımda bedava olacak. Görüyorsunuz limit break yaptığımda yüzden yüz ikiye çıkarıyor. Bu olayı beş defa yaptığımızda da yüz ona ulaşıyor. İşte yeni oyuncular için aşırı önemli değil ama bahsetmek istedim. Diğer bir soru duplicate, yani çift bir sürü karakter geldi. Ben bunları kastım zaten. Artık kasacak yerim kalmadı. Örnek veriyorum. Denied diyor. Artık buraya hiçbir şey ekleyemiyorum. Ben bu düşen hound'ları ne yapayım? doksan iki seviye bir hound'um var diyorsanız benim gibi buradan exclude growth material deyip yani şeylerle işi olmayan herkesi, mesela sekiz tane unit buldu. Hangilerini buldu bilmiyorum. He, şu mesela bir tane suppressor'ı kendi işaretlemiş. Şu chariot'ları işaretlemiş. Çünkü onlar zaten max limit break'te. Basarak bu sahipsiz iş kartı, ownerless business kart'a çevirebiliyorsunuz. Onunla da shop'tan bir şeyler alabiliyorsunuz. Shop, daha doğrusu şurada var zaten Exchange Center'dan.
チューインガムからミサ イルまで。
İster Fusion Core'ları buradan haftalık satın alabilirsiniz.
コンビニアポカリプスへ ようこ
Asker geliştirme kartları, counter geliştirme kartları, bu görevlerde falan kullandığımız infolar, bunları alabilirsiniz. Diğer bir önemli kısım karakter çağırma. Onu da Recruit kısmından yapıyoruz. Oyuna başlar başlamaz burası kapalı olabilir. Hiç üzülmeyin. Belli bir seviyeden sonra açılacak. Oyun size belli başlı şeyleri gösterdikten sonra. Bu arada her gün on tane bedava karakter çağırma hakkı veriyor oyun size. Bu event. Şurada yüz altmış tane karakteri bedavaya çağırabiliyorsunuz. Hmm. Bedava harici ki göstereyim. Bir tane mor karakter çıkardık. Bu arada bu Cyndi Lauper başlangıç seviyesi için gayet iyi bir karakter. Eğer düzgün bir striker'ınız yoksa Cyndi ile oynayabilirsiniz.
そうではなさそうだし、この剣道
Tek tek göstermeyeyim. Bir tane tankımız çıktı Ogami diye. Heh, tamam, bedavalarımızı kullandık. Şimdi bu banner'a wish atmak istiyorsak bu employment contract, yani işe alma kontraktı, kontra Ne derseniz. Onlardan harcayarak almamız gerekli. Ben bu normal banner'ı yeni başlayan oyuncular için gayet iyi buluyorum. Çünkü güzel bir Defender var. Serapel, Karin Wong gibi güzel bir sniper var. Gayet hasar yüksek ama Ludmila bu arada Karin Wong'dan daha iyi bir sniper. Ben onu geliştirdim, onu kullanıyorum. Gayet de memnunum. Gayun diye güzel bir Ranger var. Tower karakterler hakkında pek bir şey diyemem. Çok fazla tower kullanan da yok. Ayrıca şuradan hepsini görebilirsiniz. Yani çıkma oranlarını. Bunlar mesela mor karakterler, S R sınıfı. Kimler gelir, kimler var. Oradan bakabilirsiniz. Bazen mor karakteri isteyenler de oluyor. Bunlar da özel bannerlar. Pity sistemi var. yüz ellide garanti ama mesela kırkta çıkardınız. Pity sıfırlanıyor. Tekrar atmaya başlıyorsunuz. Ama yüz ellide şu arkadaşı kesin çıkaracaksınız. Oyun size diyor. Çok şanslıysanız tabii. Ben genelde otuzda altmışta falan hep çıkardım. O yüzden şu kağıtları biriktirip atmanız önemli. Değişik değişik bannerlar var. Bunları tier listlerden ya da hangisini sevdiyseniz onlardan atabilirsiniz. Bu da özel bannerlar. Bu siyah kağıtlarla çağrılıyor özel olarak. Şu an Replacer Queen adında iyi bir sniper var ama oyunun ilerleyen kısımlarında bu sniper düşüyor diye haber aldım. Yani yerine daha ileri gelecek veya S R'lardan, S S R'lardan pardon, Awaken olmayan sniper'lar da bunun aynı şeyini yapabiliyor. Çok özel bir sınıf aslında bu. Bazı karakterleri yok ediyor, çok iyi counterlıyor ama bazı karakterlere karşı, gerçi normal diyeyim de, yani şunları harcayacak kadar önemli bir karakter olmadığını araştırıp öğrendim kullananlardan. Onun için ben atmıyorum. Siz atabilirsiniz. Ayrıca şu siyah kağıtlarınız biter, biterse de iki bin yedi yüz elliye şey quartz alarak devam edebilirsiniz. Video editlemeyi sevmediğim için her şeyi çok karışık anlatıyorum. Kusura bakmayın ama bunları dakika dakika ayırmayı düşünüyorum. Buradan da operatör çağırabiliyorsunuz. Size tavsiyem, yeni bir oyuncuysanız sadece bir kere atın. Bir onlu ya da ikili, üçlü şuradan tek tek çağırın. Çok fazla buraya yatırım yapmayın. Çünkü sadece geminize kullandığınız operatör onlar olacak. Videoyu aslında çok aşırı uzatmak da istemiyorum. O yüzden sadece bir görev yapayım. Ne olduğunu anlayın. Bu arada side mission'lardan da karakter parçası toplayabiliyorsunuz. Eğer tabi hard'ından çok şanslıysanız da karakterin kendisi de direkt gelebiliyor. Mesela ben günlerdir giriyorum, doksan tane toplamışım. Eğer çok şanslıysanız yüzde sıfır nokta sıfır dört ihtimalle doğrudan karakteri de verebiliyor. Ama genelde şu maviler ya da mor geliyor. Mor çıkarmak da tabii şans.
Gördüğünüz gibi bu karakter dizilimi tamamen size kalmış. Biraz da burayı anlatayım. Burada karakterlerin skill'leri, kaç seviye olduğu skill'lerinin, işte C P combat puanı, yani savaş gücü. Mesela on bin, on iki bin. Ee, gemimiz dediğim gibi operatör. Bunu form squad deyip değiştirebiliyorsunuz. Ben bu mavi veya, veya beyazları koymak istemedim. Bu zaten Nahiri'niz size oyun bedava verecek. İsterseniz doğrudan bunu kullanıp geçebilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum çünkü atak speed, yani atak saldırı hızı buff'ı veriyor. Ve bu buff'ı aktive et-, ettirmek için de şöyle bir dizilim gerekiyor. Ranger, Ranger, Sniper. Belli bir süre var. O bitmeden Ranger, Ranger, Sniper oynamanız lazım. Onun için ben şöyle bir şey başlangıç yaptım. Striker'la başlıyorum. Ranger koyuyorum. Support bir healer alıyorum araya. İkinci Ranger'ımı çağırıyorum. Bir tane defans koyuyorum araya. Ve Sniper. Bu tetiklendiğinde kombom oluyor. Bir de örnek oyun gösterip videoyu burada tamamlayabilirim. Bu oyun nedir? Bu arada sizde bu oto şeyler olmayabilir. Ultiyi otomatik at, otomatik oynat. Onlar hikayede ilerledikçe gelecek. Şu an mesela gemimiz otomatik olarak karakterleri çağırıyor bu alttan. Otoyu kapatıp kendimiz de çağırabiliriz. Gerçi bu komboyu tetikleyemeden gördüğünüz gibi çok güçlü olduğumuz için belli seviyeye göre rahatça kazandık. Ve karakterimiz buna çok sevinip güldü. Savaş istatistiklerini burada görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane orka parçası attı. Orkanın kendisini vermedi. Ya oyunda merak ettiğiniz şeyleri Discord kanalıma gelip sorabilirsiniz. Discord linkini de oraya bırakacağım. Şu an videoyu aşırı uzatmak istemediğim için çok fazla gitmek istemiyorum. Bu arada ne yapın edin, şunları bekleyin. Mesela get all yapmayın. Çünkü get all dediğinizde şurası binlere ulaşacak ve hiç Ethereum enerji dolduramayacaksınız. Lazım oldukça ya da günü yaklaştığında, mesela burada artık üç saat yazıyor. Bak burada mesela dokuz saat yazıyor. O zaman alın. Ki bu bile maxlayacak sanırım enerjimi. Evet. Get all derseniz hepsini alacaktır. Bu da diğer bir tavsiyem. Ama tabii bunları alabilirsiniz. Çünkü bunlar dolan şeyler değil. Ayrıca oyun gördüğünüz gibi üçer beşer şu karakter çağırma kağıtlarını veriyor. O yüzden yeni bir oyuncu olarak bence çok save, yani bekleyeyim daha iyisi gelir karakterin yapmayın. Oyunda çok ilerleyemezsiniz. Bol bol kullanmaya bakın.
Hmm, oyun shop'u.
チューインガムからミサイルまで。
<laughs> Videoyu kapayacağım duyurusu yapıp devam ediyorum ama kusura bakmayın, bunu bir Twitch yayını olarak görün.
ゾンビアポカリ プスへよ うこそ。
Ben çünkü o kadar alıştım ki rastgele Twitch yayınları yapmaya. Birazcık böyle oluyor. Bunlar P V P'den kazandığımız Gauntlet puanları, P V P puanları. Bunları da shop'ta harcayabilirsiniz. Bu shop yeni gelmiş, ne olduğunu event'e bağlı olarak düşünüyorum. Exchange Center'da az önce anlattığım şey. Parayla bir şeyler alma. Gördüğünüz gibi paraya kıyıp bunları alacağım. Çünkü bunları eğer almaya çalışırsan ki şu ship materyallerini zaten bulamıyorsun bile. Özel, yani parayla alıp kullandığın admin parasıyla falan satılan şeyler. Quartz'la da alınabiliyor bazen ama böyle şansa çıkması lazım. Bunları almayabilirsiniz bu arada. Sadece parayla olanları alın. Bunlara çok ihtiyacınız varsa ki bunu zaten her türlü elde edersiniz. Tavsiyem bunlara da pek quartz harcamayın ama şu on beş quartz'a shop'u yenilemek aşırı worth bir du-, durum. Düşünmeden alıyorum. Mesela bu biraz şanssızdı. Bir daha yenileyelim. Bak mesela yüz altmış bine şu counter, bak farkı görün. Bu küçük counter A P T, bu counter S. Yani karakterler gelişmek için belli bir seviyeden sonra bunu kullanıyor. O yüzden birisi sekiz bine, birisi yüz altmış bine satılıyor. Bunu mesela almak için iki yüz quartz, beş yüz quartz falan bilmiyorum fiyatı şu an atıyorum ama yüksek bir para ödüyorsunuz. Bunu on beş quartz'a almak çok daha iyi inanın. Mesela burada bir tane de askerler için altmış iki tane toplamışım. Böyle refresh yaparak zaten bu parayı kazanacaksınız. O yüzden korkmadan hop az kalsın quartz veriyorduk. Yakaladık. Bakın hatta indirimli bir şey de geldi. Yani bu da skill geliştirme kağıdı. Bundan sonra skill'leri nasıl geliştirirse anlatayım. Burada da görevlerimiz var. İşte yaptıkça tamamlayıp günlük şeyler altmış beş olunca da şu ödülü alabiliyoruz. Ki bakın altmış quartz zaten geliyor. on beş on beş harcıyoruz. altmış quartz buradan geliyor. O yüzden günlük shop'u sömürün. on beş on beş hepsini kullanın. Benim tavsiyem, ilerleyince bırakabilirsiniz. Çünkü her şeyim var derseniz. Neyi anlatacaktım?
Unuttum ama <laughs> karakterlerin skill'lerini geliştirmeyi gösterebilirim. Onu göstermedim sanırım. Mesela bu maxlanmış bir skill. Artık atağı yüzde on beş olmuş deniyor. Bunu geliştirmek için de dediğim gibi şu Prime Training Data'yı kullanıyoruz. Aslında kolay. Oyun ne istediğini size söylüyor. Ayrıca bakın bu dediğim mavi kağıtlar. Karakter geliştirirken her yerde bunu isteyecek sizden. Bu da işte yıldızınıza bağlı olarak gelişmiştik falan. Ya daha fazla sorunuz olursa dediğim gibi Discord kanalıma gelebilirsiniz. Ki aşağıda açıklamalara bırakacağım. Hatta yorumlara da yazarım. Sabitlerim. Discord kanalına gelip sorabilirsiniz. Ya da Twitch'ten beni takip ederseniz çok iyi olur. Oraya gelip sorabilirsiniz. Daha anlamadığınız şeyi nokta atışı sorarsınız. Ben de daha detaylı açıklarım. Çünkü videolarda belli bir sınır var. elli dakika video çekmek istemiyorum. Kimse izlemez. Onun dışında söyleyeceklerim bunlar. Bu da Battle Pass'imiz. Günlük topladığımız puanlarla işte şunu yap, bunu yap, üç yüz bin kredi harca falan yaparak şu ödülleri doldurup bunları alabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu ayrıca YouTube'dan da bana abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma gelip Twitch kanalıma orada da takip, abonelik bir şeyler yaparsanız o da beni çok mutlu eder. Bence bu kadar yeter. Görüşmek üzere.